Oh, bir, bir dakika, yeni yıl, yeni yıl geliyor, az kaldı. Hadi yeni yıla, yeni yıla.
Artık bana müsaade. Cümlenizin yeni yılı kutlu olsun. Hepinizi candan kutlarım. Şimdi girdiğiniz yılın kıymetini bilin. Onu hiçbir zaman hırpalamayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.
Hadi o zaman. On, dokuz, beş, sekiz, dört, üç, iki.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen de hepimiz dokuz diyorsun. Üç nereden çıktı?
Sana ne, ben önce girmek istiyorum belki, ne karışıyorsun sen?
Ya önce girelim, hep beraber gidelim işte.
Dört, üç, iki, bir.
Ne oldu şimdi, girdik mi?
E girdik, girdik tabii canım.
E ne yapacağız?
Yani bu işte.
E dağılalım o zaman.
Ya bak olaysız dağılalım.
Olaysız. Haydi. Haydi buyurun bakalım. Haydi güle güle. Haydi o zaman.